Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Hardcore'un dördüncü bölümüne hoş geldiniz.
Arkadaşlar geri geldim. Başka bir hesaptan.
Şey yanar. Evet. Ve
Koşa koşa oraya doğru.
Aren çabuk gelene kadar şuradaki demirleri alayım ben de. Arkadaşlar bu sefer
Dikkatli ol.
ben dikkatli olurum da sen de dikkatli ol.
Sen kopyaladın ya.
Evet. Yedeklerim Aren'in gitmesini istemiyorum bu sefer. Kolay kolay. Çünkü
Göremiyorum çubuktan seni.
gör. Ay eti atmışım ya.
Daha kaç blok var?
Neden sessiz konuşuyorsun oğlum?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Heh, yakınlaştım.
Yuppi.
Az kaldı gelmeme.
Biz bayağı uğraştık burayı bulmak için de çabuk bulabiliyoruz artık. Çok var.
Çubuk tamam. Çubuğu getirerek en iyi hareket yaptım olacak. Aha çok yakınım.
Evet, oh, maşallah.
beş saniyede geldim.
Yanlışlıkla Enderman'e baktım sandım. Enderman önüme ışınlanınca korktum ya arkadaşlar.
Aha ben bizim evi gördüm.
Tamam.
Senin evin önündeyim şu an. Bir tane havuz gibi yer var ya. Denizinden geliyor.
Hmm, evet.
Toprak. Yağmur başladı.
Ha gördüm. Arkadaşlar orada Aren.
Geliyorum. Gelebilirsem.
Tamam. Ben birazcık şey yapacağım. Fırın yapacağım arkadaşlar.
Abi evime gelmem lazım yoksa ölürüm. Yaratık doğar.
Şöyle.
Hayır.
Gel, neden?
Toprak oyunum kasıyor.
Benimle kasıyor nedense. Ve ben düzelteyim arkadaşlar şöyle.
Kask.
Onu al şimdilik.
Gir şu eve gir. Ben kendi evime gidiyorum. Gel. Yağmur bitti lan.
Hmm. Burada değildi.
Eşyalarımı versene.
Bir sürü demir var zaten.
Bir tek on tanesini ver. Kaç tane var sende şu an?
Bir stek. Kazmıştım ben zaten. Al.
on tane vardı galiba. Öyle bir şeydi hatırlıyorum.
Bana toplamda kaç var? yetmiş tane var desek.
yetmiş olamaz sende.
Ben topladım topladım.
Ya ben ne? Benim bir de küreğim falan var. Onları da ver. Bakır setimi de ver.
Bakır setini alamadım.
Nasıl alamadım?
Envanterim deli gibi doluydu.
Abi kürek, kılıç falan onları ver bari.
Aren gel götüreyim hemen. Öldüğü noktaya. Demir set yapacağız ya. Onu ayarlıyorum ben.
Tamam ama benim pişireceğim bir eşya yok. Benim harbi hiçbir şey alamadım mı benim eşyalarımdan? Bir tek demiri mi aldım?
Yani evet.
Ben gidiyorum almaya.
Şöyle yapsak. Şunları da şöyle pişirsek.
Acıkıyorum ben. Yardıma geleceğim. Bir de belki yaratık falan saldırır ya.
Tamam geliyorum.
Çıplak elle. Çıplak setle.
Direkt gitmeseydin oğlum.
Gideceğim ama. Gideceğim, yapacak bir şey yok, eşyalarımı istiyor. Ya.
Lan.
Ay şansıma benim ya.
Ne oldu?
Yağmur yağdı.
Oldu.
He, farklı taraftayız. Hayır.
Dikkat.
Ben bu taşlardan
Ne oluyor? Düşüyor mu?
beni kurtarman lazım.
Tamam. Shift'e bas.
Bloğum yok.
Shift'e mi basıyorsun sen şu anda?
Evet.
Ha.
Gel.
Ha gördüm tamam.
Buraya düştüm.
Ciddi ciddi. Geliyorum.
Sesime gel.
Hi.
<laughs> Blok ver bana.
Blok, blok.
Oh.
Kafana kafana. Kömür kazacağım.
Ay.
Çıktın. Aren gel biliyorum.
Eşyalarım, eşyalarım nerede?
Burada.
Eşyalarım.
Tamam et çalacağım.
Eşyalarımı ver. Sen alma bu arada, envanterimiz karışır. Acıktım.
Şu.
Koşamıyorum.
Yemek vereyim. Bak önde. Çabuk olman lazım. Eyvah.
Koşamıyorum. Bana bir yemek ver, kaçalım.
Al yemek. Şöyle.
Geliyor.
Kaç. Koş sen. Ben bir türlü dayanırım.
Altın avucumu verdi Allah. Ben setimi arıyorum.
Orada ön, önümüzdeydi.
Kayıp mı oldu?
Kayboldu. Ay, yanlışlıkla vurdum, pardon.
Kaybolduysa ben kaçar.
Kaç. Yanlış yere kaçıyorsun.
Hiç umurumda değil, bulurum bir yerler.
Ben eve gidiyorum, saklan bir yere. Tamam mı? Sabah yap.
Peşindeyim.
What?
Oraya doğru geliyorum.
Yavaş in.
Ölürüm yoksa hızlı inersem zaten. İki enderman var.
Dikkat.
Üç canım var.
Aa!
Neden? Hayır, oyunum gitti. Ölme Aren, ölme. Sen güçlüsün, evime girdim.
Arkadaşlar. Vallahi ben şans eseri bu dünyadayım ya. İki defa düşündüm.
Abi ben... Sen şans eseri mi diyorsun? Üç kalbim var.
Evime zombiler girdi benim. Ve üç kalple kurtuldum.
Normal.
Benim bakır setim vardı bir de üstüne.
Ay, kapıyı açıyordum, zombi geldi.
Allah. Lan!
Ölme. Geleyim mi yardıma? Yumruk gücü. Öldü öldü. Gel lan. Gel lan, öldü.
Tamam tamam. Yemek yiyordum. O sırada iki buçuk kalp.
Sana iyi ki haber verdim. Ben de yoksa açıyordum yanlışlıkla kapıyı. Dedim oran oran geldi sana.
Benim kapım yok. Benim kapı yapmam lazım acilen arkadaşlar.
Oğlum sende kapı mı yok?
Evet.
Yok. Ya benim demirleri de bir pişirir misin?
Koy.
Ben pişiremiyorum ya.
Ben şunu kırayım. Sonra tamamını kazarım arkadaşlar. Ben çünkü
Bu arada evine Enderman girdi.
şu anda biliyor musun? Enderman daha cazip geliyor. Evime girmesi.
Bana şey lazım. Çubuk. Kazalım biraz ağaç.
Kas kas.
Aslında telefondan oynamak o kadar zor değil.
Ben yıllardır oynuyorum.
Bunu anladım. O kadar zor değilmiş. Kolaymış aslında. Enderman'e yanlışlıkla vuruyordum bu arada.
Dur, sete ihtiyacın var mı sana?
Tamam yaparız. Birazdan da bir dur. Enderman kardeş. Gitti mi? Gitti.
Gitti gitti. Oğlum bunu nerede yaksam?
Ben yaptım setimi.
Tamam.
Demir.
Ben yapacağım birazdan.
Hatta bu demirler sende kalsın.
Asal.
İhtiyacımız olduğunda alırız. Ne atıyorum?
Bakır setlerimi yaktım.
Gelene verirdik de. Gelene demir set veririz abi.
Demir set yaparız. Demir set veririz direkt.
Ben eve giriyorum. Senin eve yardım edelim. Çatıyı taşla kapatayım mı?
Taşı kapa şimdilik. Yeah boy. Demir set. Demir set başarımını aldık. Yahoo.
Abi biraz çekilsene.
Tamam.
Taşlarla kapat dedik ya Allah. Ben bunu kıramam.
Ben kırarım. Birazdan.
Tada.
Arkadaşlar biz o zaman direkt taş aletlerden kurtulalım bence.
Ben şu anda yapıyorum demir kılıcımı mılıcımı. Tak.
Hat
Balta. Kozmayı da yaptım.
Bekle birazcık. Ben kalkanı yapacağım.
Ben de kalkan yapacağım bu arada ya. Oh be be. Altı. Saldırı şeyi veriyor. Demir kılıç çok iyi.
Bu yer bizi aşırı rahatlattı ya.
Bir demir alıyorum. Kendime kalkan yapacağım bunda. İki şöyle demir baltamla iki tane odun kazalım. Demir balta da çok hızlı kazıyor. Ya taşlardan kurtulduk.
Oh.
Bakmadım hiç. Enderman'a iyi ki bakmadım.
Şu an biliyor musun, ben kendimi aşırı rahat hissediyorum ha.
Of, içim rahatladı ya. Oh. Ben fullendim abi. Kalkanım, setim, kılıcım, baltam, kazmam.
Ben de.
Hazır.
Ben
Oh be.
toprağımı kurtardım mı?
Toprağını soruyor. Ne yapacaksın toprakla?
Ağaç var mı?
Ha doğru arkadaşlar.
Falan hatırla. Ağaç var mı nerede?
Al duruyor.
Nerede? İşte burada. Toprak. Alabildin mi?
Bakayım. Al altmış dört tane.
Yeah boy.
Bu ev bana yeter büyük ihtimal. Hmm. Ve acil durum yemeğim bitti. <clears throat>
Benim hiç yemeğim yok.
Doğrusu benim acil durum yemeğim dışında pişmemiş şeylerim var. Ee, ben birazcık şey topladım. Kömür toplamaya gidiyorum. Haberin olsun.
Tamam. Geldiğimde ağaç var mı biter herhalde.
Tamam Aren. Komuta komuta.
Tabi taşlar yeterse.
Bu etrafı iyice keşfedelim bence.
Burayı çitlerle kaplarım bir ara. Güvenli olsun diye.
Yine ben bir şey kurtarıyorum. Mağara varmış. Tamam. Bakarız sonra.
Taşım bitti. Sandığı, sandık kurcalama. Sandığımda taş vardır inşallah.
İnşallah. Yu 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 yu.
Acıktım.
Sen yemek topla o sırada.
Senin sandığın yok ya. Ne yemeği? Ne şey ya? Sen sandık yok sende. Sandık ya. Yok artık yani. Sende sandık bile yok oğlum.
Yapacağım bir ara. Envanterim doldu bile.
Taşım yok benim. Acilen bana taş lazım. Yanına geliyorum.
Keşke yemek toplasaydım. Ben toplardım senin için ya.
Vallahi uğraşamam. Senin gelmenle bekleyeceğim ya bir de. O yüzden istemiyorum.
Yani.
Direkt bizim taşlık mekana geldim. Oradan kazmayı düşünüyorum.
O sırada bir de kömür de toplasana. Gördüğün kömürleri.
Ya çok kömür var. Hepsini kıramam ki. Bak ben seni gördüm mesela.
Ben de seni. Ya toplayabildiğin kadar topla işte.
Ya bayağı X P'm olur bu arada. Şu anda üçe geldim neredeyse.
Zümrütleri kırıyorum, haberin olsun.
Aa, bölüşeceğiz.
Tamam. Kaç kömür toplamışım? otuz beş iyi.
Oo, sen otuz beş mi?
Kö.
Geliyorum sana yirmi bir.
Ney?
Kömür yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş,
İyi.
yirmi altı,
Bir şey pişirirken sıkıntı görmeyeceğiz.
yirmi yedi, yirmi yedi yeter vallahi. Zaten bir tanesi sekiz tane pişiriyor.
Blok halini çeviririz.
Kaç tane pişiriyor lan bu da?
Bilmiyorum ben de. Bayağı pişiriyordur ama.
Herhalde bir hesaplarıma göre on iki stek falan pişiriyordur. Çünkü bir, bir steği zaten sekiz kömür karşılıyor.
Yani düşün.
Ve akşam oluyor. Bende yatak yok vallahi. Ben taş kazıyorum şu an.
Ben, ben kömür kazıyorum ama giderim. Geçen seferi hatırlatmak istemem de. Sen git dediğinde gitmemiştin. O kutup ayısı yüzünden ölmüştün.
Ama kutup ayısı işte kar olduğu içindi. Yoksa ölmezdim.
Evet. Ama oraya nasıl kutup ayısı geldi ya?
Bir kere ben vurmuştum, kaçmıştım ya. Ben kaybetti sandım yolunu. Ben demir kazarken benim arkamdan popomdan bir vurdu. Geberdim.
Hmm.
Son dört canım kaldı, kalkanı zamanında çekemediğim için öldüm.
Kalkanın yoktu burada.
Vardı bu arada, zamanında çekemedim. Buldum ya ben başta demir.
Tamam.
Bu arada ben de geldim evimize. Yeterli taş miktarını falan topladım çünkü.
Tamam, kömürleri bana atarsın sonra.
Oh, yemek.
Şöyle uyudum.
Neden kırmızı çıkıyor şey? Bu gece uyanıyor işareti.
Bilmiyorum. Şunları şuraya, şunları şuraya.
Taş. Allah.
Kömür toplamaya devam.
Listeki yirmi tane taş.
Ya da ben bu şey lazım bana. Yemek falan lazım. Onları toplayayım.
Burada çok yemek var.
Biz avcılıkta falan geç geçinmemiz zor gibi geliyor bana.
Kolay, kolay.
<laughs> Hayır işte sürekli moblarla kapışacağız gibi geliyor bana.
İyi gidiyorum bu arada mob farmında. Mob farm diyorum, ağaç farmında. O kadar mob farmı yapıyorsun ki artık ağzımdan mob farmı çıkmaya başladı ya.
Mob mob.
Benim çıkması lazım normal olarak.
Ama çok fazla yapıyorsun.
<laughs> Arnere alıştım. Neredeyse her sunucumda artık
Artık mob farmı yapmayı öğrendim ya o kadar. Aman lan.
yani benim sayemde.
Oh. Bloğu da çok iyi koydum he.
Aren kaç bloktan da yapıldığını biliyordur artık.
Evet yirmi altı yirmi beş.
Blok yüksekliği.
Hatırlıyorum. Nasıl hatırladım ama. Tek lokma.
Yay!
Ne oldu lan?
Oh my god man.
Köy mü? Köy mü?
Hayır arılar.
Ee, arıcılık yapmıştım bir önceki hardcore'da.
Evet. Oh my god man.
Hardcore'a gelmem çok iyi oldu.
Allah. Ağacı kır kır kır. Uğraşamazdım zaten. Sabah akşam.
Ve benim ağaç farmım bu sefer farklı olacağı için nasıl yapacağımı bilmiyordum.
Evet. Ve merak ediyorum işleyecek mi acaba?
Ama hala bayağı iki stek falan taşa ihtiyacım olacak gibi duruyor.
<laughs> Maşallah.
Yani zor işte. Zor ama çok verimli. Sonra çit için odun toplarım. Çit kolay ama. Çit kolay.
Şey, tabii ki de kolay oğlum.
Ben de arı kovanı buldum. O iki tane arı kovanı yan yana.
Aa ben de buradan geçtim.
Oraya geldin mi sen de? Ben orada bir tane maden var.
Evet.
Oradan biraz taş alacağım.
Tamam. Bakalım. Çok iyi. Bayağı avlanıyorum ben. Hmm. Geriye çek. Hop. Burası da iyiymiş he. Arkadaşlar.
elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı. Deli gibi taş kazıyorum.
Aferin sana.
Vallahi çalışkan arı gibiyim. Ama sen uyuyorsun ben çalışırken. Tek yaptığın gezinmek.
Aynen yemek toplamak işiydi.
Oğlum ben yemek topluyorum ki.
Ben de toplu topluyorum.
Ben de bayağı şu an beş altı tane yemek var.
beş altı tane. on dokuz tane sığır eti. beş tane koyun eti.
Yuh.
Ben sırf yemek için çıktım.
Sırf yemek için mi? Ben de şu an yemek topluyorum.
Ha.
Koyun.
Ara, kiraz ağacı falan istiyor mu?
Oha. Vallahi bulduysam benim işimi görür bu arada.
Build yapar mısın yani onlarla?
Ben yaparım.
Tamam, topluyorum.
Topla topla.
Biliyorum Aren. Neyse arkadaşlar. Birazdan şöyle toplayayım ben. Birazdan video kapatacağım için. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar geri döndük hemen. Şöyle etimi yiyeyim. Şey bundan önce hemen şey zombi saldırdı bana. O yüzden size gösteremedim Aren girmediği için. Neyse hemen toplayalım ben odunlarını. Aren istemişti en son.
Ben şu anda eve doğru gidiyorum bu arada.
Tamam.
Evin yolunu tuttum yani.
İyi iyi.
Eşyalarımı topladım.
Biz de gelecek bölüm yolumuzu tutmuş olacağız eve.
Yok öyle bir şey, hemen gel. Beraber bitireceğiz.
Belki daha iyi bir şeyler vardır, ona bakacağım bir. Aa şey alayım mı bunun fidanlarını?
Neyi? Kiraz ağacı bir tane al dedim ya.
Al dedim mi?
Oldu diyeyim.
Ben onu hatırlamıyorum, neyse. Aldım. Köy varsa ona bakayım bir son defa. Aren. Şimdi abi bu güzel yermiş he aslında. Hmm. Buraya ikinci ev falan yapılabilir. Yol üstünde kalmalık falan. Hmm, aslında iyi. Arkadaşlar burada gelecek yani geçmiş videoları izlemeyi unutmayın. Onlar da iyi videolar. Hmm, bakalım bakalım. Yok bir şey gibi duruyor.
Dur gel hızlıca o zaman.
Tamam.
Ben şu anda ağaç farmı için uğraşıyorum. Çabalıyorum ama taşım yetmiyor.
Tamam.
Hiç. Çok fazla taş istiyorum.
View view view. View view view.
Bir buçuk stekçik lazım.
Benim şey mob farmı gibi.
Var mı sende taş?
Yok.
Nasıl ya?
Toplamadım yani.
Vardı ya sende.
Sana atmıştım.
Hayır, mob farmı için saklayacağım dediklerini ver.
Sana ıı, hatırlamıyorum valla. Sandığım yok ya benim.
Envanterindedir.
Ha sana atmıştım sen çık diye.
Neyse.
Ben sen gelene kadar nasıl tamamlayacağım burayı ya? Bitecek zaten bölüm sen geldiğinde.
Yani.
Keşke video dışı oynayabilsek. Ama izin vermiyorsun.
O bölgeyi bitirmen için verebilirim azıcık.
Oh yes. Taş kazıyorum onun için zaten.
Tamam.
Gelmişsin ki neredeyse.
Evet <laughs> yani. Aa, keşke yerim. Aa, eğer yapabiliyorum ben şu anda.
Ben de yaparım. Ne varmış ya?
Eğer yapacağım o yüzden.
Harbi ben de yaparım. Kırıldı kazmam. Ve otuz sekiz tane daha taş topladım. İyi bence.
Şunu kır. Of, derilerim burada. Derileri alacağım. Tamam. Eşek.
Eşek ben almam bu arada.
Sırf ben de sırf yolculuk yapacağım ya sık sık. Bu seri sık sık yolculuk yapmayı planlıyorum. O yüzden arkadaşlar. Yoksa almam ben de.
Ende giden yolculukta zaten tek yolculuk yapan benim. Sen arada sırada yapıyorsun ende giden yolculuk.
Evet.
Yoksa ben çoğu bölüm madene falan gidiyorum. Sonra Nether'a giriyorum ben.
Yani.
Sen esneyebilirsin. Ende giden yolculukta.
Yani
Hardcore'da da çalışkan gibiyim.
Hardcore'da zaten çok gezmiyorsun.
Çok gezmiyorum. Daha çok katkı yapıyorum çünkü.
Yani. Ben de bizi korumak için geziler düzenliyorum filan filan işte. Bir geldim bu arada ben Aren.
Biliyorum. Bitirelim video dışı biraz oynayacağım.
Tamam. Şöyle üstüne çıkayım ben de eşimin. Neredesin ha? Ben kapıda bitirelim diye düşündüm bu sefer.
Dur geliyorum.
Tamam. Bu, iz, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenip abone olmuşsunuzdur. Görüşürüz ve bay bay. Değil mi?
Değil mi?